Merhaba, Sibel Gökçe konuk keşfinde. Bugünkü konuğumuz turizmci ve Fatih Bey, yanına gidiyorum. Fatih Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şöyle yanınıza gelsem.
Buyurun.
Turizm sektöründesiniz.
Evet.
Malum durumlar vahim. Nasıl hizmet ediyorsunuz?
Maalesef. Yani ben yıllardır İngilizce, Fransızca ve Türkçe olarak rehberlik yapıyorum. Son zamanlarda olan kötü olaylardan dolayı maalesef çok fazla turistimiz kalmadı. Fakat Türkçe kendi halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz.
Yani yerli turistlere mi çalışıyoruz?
Evet, aşağı yukarı 2 yıldır yerli turistle çalışıyoruz.
Eyvah.
Eyvah demeyelim ya.
Hayır tabii ki. Turizmde şey önemli değil. Yani kimlik önemli değil, ırk önemli değil.
Tabii ki.
Nereden gelirse gelsin ama alan daralmış gibi geldi bana.
Ya, tabii pazar mutlaka çok fazla bir hayli daraldı ama yani biz bu işi birazcık da fırsata çevirmeyi bildik diyelim.
Hı hı.
Yerli piyasa, özellikle İstanbul iç piyasasına çevirdik kendimizi. Şu anda yaptığımız İstanbullulara kendi kentlerini tanıtmak.
Evet. Fatih Bey İstanbullulara kendi kentlerini tanıtıyor. Fatih Bey hangi şirketsiniz?
FMK Turizm'in sahibiyim. Aynı zamanda da şirketimizde rehberliği ben yapıyorum.
Hı hı.
Yani misafirlerimiz benimle geziyorlar.
FMK.
FMK, evet.
O zaman FMK. FMK'ya başvurun ve birlikte İstanbul'u keşfedin. Fatih Bey teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.